Büyük Arkana'da bir numara ile numaralandırılan kart büyücü kartı. Bu büyücü kartı aslında en yücenin fiziki tezahürü. Ve büyücünün genç bir adam olarak resmedilmiş olması da bu en yücenin, yani Tanrı'nın hiçbir zaman yaşlanmayacağının ifadesi. Büyücü kendinden var olunan mutlak bir. O nedenle bir numarada. Bir sıradan bir sayı değil. Bir tüm numaraların üzerinde olan ve onları oluşturan temel sayı. Büyücü kartı evreni yaratan Tanrı'nın yaratıcı eril gücünün sembolü. Eril gücü ifade ediyor. Burada hem numerolojiye gidiyoruz hem bir yerde işte ezoterizmin kökeninde bulunan eril ve dişil kavramlarını Jung şeyinde de var olan e, analitik psikolojisinde de var olan eril ve dişil farklarının neler olduğunu ifade ediyoruz. Kenan Üstadım çok güzel ifade etti. Bir olayın tek başına tek vehçesi kesinlikle söz konusu değil. Aynı zamanda hem eril hem dişil hepimizin içinde bulunuyor. Bu büyücü kartı başının üstündeki sonsuzluk işaretiyle önsüz ve sonsuz bir varlık olduğunu bize gösteriyor. Aynı zamanda kahramanın bilinçaltıyla sürekli temas halinde bulunduğunu ifade ediyor. Aslında Jung'un tanımlamasıyla büyücü kartı sol beynimizin anlatımı. Sol beynimiz bildiğiniz gibi eril yönümüzü yöneten beyin küremiz, yarım küremiz ve dışarıdan bilince, sezgiden akla doğru seyreden eril biçim bilinçlenme yolculuğunun tecrübe edilmesi anlamına geliyor. Bu kartta yüce rehber olan büyücü aktif yaratıcı prensibi ifade ediyor. Tanrı'nın yaratıcı gücünün sembolü. Bu tepesinde büyücü kartının üstünde sarmaşık güller ve ayağının altında zambaklar var. Evrende her şeyin canlı olduğunu ifade ediyor. Cansız olan hiçbir şey evrende söz konusu değil bir kere. Tanrı tarafından südur edilmiş, yaratılmış her şey canlıdır anlamı çıkarılıyor. E, ilahi sevginin sembolü gül, kırmızı gül.
Zambak da ruh saflığının sembolü, aynı zamanda yeniden doğuşun sembolü beyaz zambak. Bu büyücünün elinde bir değnek olduğunu görüyoruz. Bu yaratıcılık vasfının ifadesi. Yani yaratım asası veya yaratım erki anlamına da geliyor. Kenan Üstadım buna herhalde ayrıca dikkati çekecektir. Bir elin yukarıda durması, diğer elin aşağı işaret etmesi, Yüce Rehberin makrokozmostan mikrokozmosu ortaya çıkardığının göstergesi. Bu anlamdaki,
Eflatun ve Aristo'nun o akademideki halleri gibi <laughs> esasında.
evet, evet,
Bu anlayış Mevlevilikte de var. Yani Tanrı'dan aldım, aşağıya verdim.
aynen, aynen, benden çok yaşayacaksınız.
Değil mi?
Yukarısı da aşağısı gibidirin de ifadesi aynı zamanda Hermes'in deyişiyle. Dolayısıyla büyücü aynı zamanda Hermes'in kendisi. Ve Hermes kartı da deniliyor bu nedenle. Yukarının aşağısının birlikteliğinin ifadesi bu kart. Büyücünün önündeki masada dört temel elementin sembollerinin durduğunu görüyoruz. Kemeri kendi kuyruğunu ısıran yılan sembolü.
Ouroboros. Evet.
Ouroboros devri daimi gösteriyor. Ve başının üstündeki sonsuzluk sembolü gibi Ouroboros sembolü de sonsuzluğu ifade ediyor. Ve hayatın, yaşamın sürekli akmakta olduğunu da ifade ediyor. Ve üzerinde beyaz giysi var. Beyaz giysi saflığın, arılığın, kırmızı pelerin yaşam enerjisinin ifadesi. Hepsine hakim olan bir güç söz konusu. Biraz önce bahsettim. Minor Arkana destesinin dört elementi olan asalar, asa, kılıç, kupa ve tılsım sembolleri masanın üzerinde duruyor. Bu semboller dört büyük elemente ifade ediyor. Bunlar ateş, su, hava ve toprak elementleri. Saklı kalmış yetenekleri ortaya çıkarmak için ve başarıya ulaşabilmek için mutlaka bir rehbere ihtiyacı var insanın. Büyücünün üzerindeki bu tılsım sembolü de ilginç bir diğer sembol. Beş köşeli yıldız bir daire içerisinde beş köşeli yıldız doğrudan insanı ifade ediyor. Yani her şeyiyle tam bir sembolizma cümbüşü, sembolizma bütünlüğü diyebiliriz.
Ve büyücü masanın arkasında duruyor. Ve evrendeki her şeyin dört temel elementten oluştuğunu ifade ediyor bu semboller. Masanın üzerindeki dört element Abdal'ın tüm yolculuğu boyunca, seyahati boyunca üstesinden gelmesi gereken görevleri de anlatıyor. Abdal inisiyatif almalı, görevleriyle yüzleşmeli ve bu görevlerinin üstesinden gelmeli. Aksi takdirde tekamül söz konusu olamaz. Büyücü çırağı bireysel dönüşüme ve yolculuğa hazırlayan ilk rehber, ilk öğretmendir. Tanrı'nın bizatihi kendisidir. Tanrı'dan çıktık, gene Tanrı'ya döneceğiz anlamı içeriyor. Bu kart üst akılla, üst bilinç ile özdeş bir kart. Her bir sonuca ulaşmak için üst bilincin kullanılması aynı anlamda gereklilik. Sesim geliyor değil mi arkadaşlar?
Geliyor, geliyor.
Evet Üstad.
Tamam. Bir bağlantı kopukluğu uyarısı verdi de onun için söyledim. Büyücü bize hepimizin aynı şeyin parçaları olduğumuzu söylüyor. Başlanan yolculuk
Cihangir Usta, seni kaybediyorum bazen.
Abdalımıza kahir vasıflarını ön plana çıkarması bu noktada sözü kardeşlerime bırakayım. Sembolizmanın aklına getirdiği açılımları senden dinleyelim. Sonra
Evet, biraz.
devam edelim.
Ben mi devam edeyim Kenan Üstadım yoksa siz mi? Nasıl isterseniz.
Yani şöyle ben birkaç ekstra yorum yapayım.
Buyurun.
Kesinlikle burada ateş, hava, su, toprak bu bütün o dört elementle yolculuğu anlatıyor. Önünde olması çok önemli. Ouroboros'un neden belde olduğu sorusunu bende şu an uyandırdı o. Yani neden omuzda değil, başka değil, yani ne bileyim, bir göğüsten, koltuk altından geçmek değil. Onu uyandır, onu bir düşünmem lazım, onu tefekkür etmek lazım. Ama
Kabala'da yeri var üstadım.
o zaman sizden alayım üstadım.
Üremeyle ilgili. <laughs> Tam o alanda duruyor. O yüzden. Buyurun üstadım. Devam edin.
Aslında zaten yani doğadaki şu an yaşadığımız bu dünya zıtlıklar alemi ise, yani bütün bu çoklukların altında dualite varsa, dualitenin de ilk yaratılmış hali Tanrı'nın kendi içinden, yani Tanrı'nın kendini klonlaması değil, südür var. Bu Neoplatonik akımlardan sonra ki Hermetizm kökenli yine. Oradaki südür ile beraber kendi içinden bir nevi doğanın yaratılmışı. Şimdi bahsettiğiniz Yunus Üstadım, üreme ile alakalı. Bu da bir nevi bir üreme. Yani hani buradaki üçleme zaten neden yaradım?
Hı hı.
Çünkü üreme, türetme, yani çoğalmayla alakalı. Rahim ve Rahman'ın ilkelerinin bir üçüncü kuvveti ama daha farklı bir kuvveti yaratmalarıyla alakalı. O yüzden de orada bir cevap oldu. Sağ tarafta bize göre değil de kendine göre bu kişinin sağ tarafta olması tam tasavvuftaki anlatımla örtüşüyor. Yani haktan alıp halka vermek. Zaten hak kendini alemde açıkçası halkta seyrediyor. Tabii ki bunu yazanlar, bunları bu sembolizmi koyanlar muhtemelen bu mantıkla hani halk ve hak olarak düşünmüşlerdir ama zaten tarotla ilgilenenlerin de çok ciddi zamanında bu Karmatiler olsun, İhvan-ı Safa olsun, yani Orta Doğu'daki bilgelikten de çok fazla etkilendiklerini bildiğim için mutlaka bir etki vardır. Fakat Gül burada insanın kendi içinde zaten hakikati bulması, yani kendi içindeki dürlü hakikati bulmasıyla o ilahi aşka, yani ilahi aşkı da dünya baştan ayıralım. Eros değil, agape dedikleri, ışk denilen tasavvufta yine, emre denilen, ondan sonra da ya da neha denilen Hindularda bu tür bir aşkı bulması.
Evet Yunus Üstadım. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum söz verdiğiniz için. Şimdi üstadımın sorduğu yerden, bıraktığı yerden devam edeyim dilerseniz. Bu kuyruğunu ısıran yılanı biz birçok medeniyette görüyoruz. Hatta Aztek medeniyetinde, İnka medeniyetlerinde, Güney Amerika'daki Aztek ve İnka medeniyetlerinde de görüyoruz. Kendini durmadan yenileyen bir döngü içinde olduğunu görüyoruz. Üremeyle alakalı aynı zamanda da dengenin sembolü. Yani Doğu mitlerinde ve özellikle Orta Doğu öğretilerinde Yahudiliğin, mistik Yahudilikte de yine biz bir denge unsuru olarak görüyoruz. Kadın ve erkeğin üremesiyle ilgili olduğunu biliyorum. Ve burada da önemli olan konulardan bir tanesi zihin ve bedenin, yani yukarı çıktıkça Ein Sof, aşağı indikçe insan ve yani bir insan vücudu olarak düşünürsek eğer hayat ağacını, her ikisinin arasında dengeleyici olarak kalıyor.
Bunun ötesinde yine maddesel dünya, malkut, zihinsel dünya veya işte spiritüel dünya, ruhsal dünya arasında bir denge olarak kalıyor. Bir de burada hem elin yukarısını göstermesi, sağ, yani <clears throat> tarot kartının üstündeki karakterin sağ elini yukarı göstermesi ve diğer eliyle de sol elini aşağıyı göstermesi. Biz bunu nerede görüyoruz? Az önce sevgili üstadlarımın da söylediği gibi Sufilerde görüyoruz. Yani Mevlevi inancında. Ben müsaadenizle bir kitap yazmıştım Sufizm üzerine. Sufizmin mistik yolu diye. Tabii bu sadece Türkiye'deki Sufileri anlatmadım. Sufizmi anlatmadım. Burada işte Pakistan'da, bugün Pakistan'da, Hindistan'da olan Sufi, İran'da olaylarında ve Belucistan'da olan Sufilikten de bahsettim. Yine burada da yine renklerden ve duruşlardan bahsettim. Ama bu Sufiliğin ötesinde bir de bu el işareti sevgili üstadlarımın da söylediği gibi hani yukarıda ne varsa aşağıya iletiyorum. Aslında Kabala'da da biz bunun bir çeşidini görüyoruz. Yani yukarıda ne varsa aşağıda da o var. İslam tasavvufunda Tuba ağacından biliyoruz. Tuba ağacının varlığını biliyoruz. Ne diyor Yunus Emre? Salınır tuba dalları eser Allah deyyu deyyu. Yani Tanrı'nın yukarıdaki varlığı aşağıda da birebir zuhur ediyor. Kabala'da da yine aynısını görüyoruz. Başka eklemek istediğim bir iki bir şey daha vardı. Ha, özellikle asa yaratıcılığın sembolü, varoluşun, bir şeyi var edebilmenin gücünü temsil ediyor Yahudi inancında. Yani bunu Musa'da görüyoruz. Hem asanın yılana çevrilmesi hem de asanın denizleri yarma gücünü, yani Kızıldeniz'i ortadan ikiye yarma gücünü görüyoruz. Zambak yine saflığın, temizliğin gücü olarak görüyoruz. Bir de burada bahsetmiş olduğumuz bir sayısının önemi, yaratıcılık var. Hep böyle güzel başlangıç, yani yeni başlangıç var ki burada da her şeyin Tanrı'dan var olduğunu görüyoruz ki bir bunu temsil ediyor. Bir oysa bizde yani yaratılış gücünü temsil ediyor. Bir yaratılış gücü ise bizler de diğer sayılar olarak veya diğer maddelerde başka sayılar olarak karşımıza çıkıyor. Burada bunun ötesinde başka neler var? Eklemek istediğim açıkçası başka, ha, bir de güç olduğunu görüyoruz. Kılıç olarak da burada da kılıç önemli unsurlardan bir tanesi. E, tamamen Yaratıcının gücü, yaratılanın kontrol edilmesi, adaleti ve aynı zamanda da cezalandıran, yani Yahudi inancındaki Tanrı isimlerinden bir tanesi olan Elohim'i temsil ettiğini görüyorum. Ben sözlerimi burada sonlandırmak istedim. Çok teşekkür ediyorum bana da söz verdiğiniz için. Buyurun Kenan Hocam.
Evet, bugün son efendim buyurun, buyurun.
Bir şey söyleyeyim mi Üstad? Üstad bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Aklıma geldi. Tabii numerolojideki bir çok önemli. Hayatınızda bu dediğim tabii ki ne kadar bazı insanların gönlüne dokunur, gönlüne nakş olur onu bilemem tabii ama hayata dair sorularınız karşınızda duruyor ve siz cevap arıyorsanız ve karşınıza 3 tane 4 tane bir çıkıyorsa burada bir size evet artık bir hareketin zamanı geldi ya da bir arka arkaya yani yan yana 222, 2222 gibi böyle sayılar çıkıyorsa o zaman evet yani şu an belki de biraz alıcı olman lazım gibi ya da 3 üçlerde senin harekete geçmen lazım gibi bazı semboller geliyor. Fakat birlerin arka arkaya çıkması bir nevi evrensel teyit olduğunu ben kendim de gördüm. Ama her zaman için gönlünüze bakın çünkü bir anda yani karşınıza çıkan bir sembol gönlünüzde eğer karşılık buluyorsa bunların cevabı var. Ve de buradan bir şey daha çıkıyor. Hani isteyin vereyim diyor ya Allah. Her zaman için sıkıştığınızda evrene soru sorun, Allah'a soru sorun. Cevaplar alakasız yerlerden gelecektir ama alakasız diye bir şey yok. Çünkü her şey tevafuk. Bazen sayılardan geliyor, bazen bir reklam panosundan geliyor. Bazen bir gevrekçi çocuğun abe böyle derken o anki iki bilge lafından geliyor. Belki ayaklı bir vazifeli, belki de babasından, annesinden durduğu, anneannesinden durduğu, şifacı babaannesinden duyduğu bir lafı söylüyor. Bilmiyorsunuz ama o an sizin gönlünüze düşüyorsa orada vardır mesaj diyelim.
Evet. Bugün ilk üç kartımızı inceliyoruz. Üçüncü kartımız Azize kartı. Azize kartına geçelim. Baş rahibe.
İnanılmaz derecede onlar anlattıkça benim bilgiler böyle şey öne çıkmaya başlıyor. Artık kusura bakmasınlar. Yani keşke bir ama işte Yaradan da bunun farkında. Birimizi Marmaris'e koymuş, birimizi New Jersey'ye koymuş, öteki üstadım Kenan üstadım, ötekimizi de Indianapolis'e koymuş.
Beraber olsak demek ki biz durmadan konuşacağız Üstad.
Tabii tabii.
Aristo, Plato, bir de Sokrates olarak. <laughs> Buyurun Kenan Üstadım.
O zaman biz yavaş yavaş kapanışa geçelim. Herkese bizi izledikleri için teşekkür ediyoruz. Biz her hafta buluşuyoruz. Genelde cumartesi. YouTube'da da Instagram'da da en azından görebileceksiniz bu konuştuklarımızı. Önümüzdeki haftalarda da Kahramanın Yolculuğu'nun her hafta üçer tane kart almak üzere ve çenemizi düşmüş haliyle bizleri takip edebilirsiniz diyorum. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere o zaman herkese.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Bay bay.
İyi akşamlar.